Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu ayrı kalanlar. Şu anda ayrı olanlar, ilişkisi bitmiş olanlar için önümüzdeki süreçte sizi neler bekliyor olabilir? Buna bakacağız. Hemen kartlarımı karıştırmaya başlıyorum. Karıştırırken de söylemek istediğim bir şeyler var arkadaşlar. Kanalıma abone olan arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Ve Ramazan ayı içerisinde arkadaşlar toplamda yüzde ellilik bir indirim içerisindeyiz. Özel açılım yapanlara, yaptıranlara. Eğer ki benden özel açılım almak isterseniz açıklamalar kısmında mail adresim bulunuyor. Oradan fiyat bilgisi ve fiyat bilgisi ve özel açılım almak istediğinizi bana yazabilirsiniz. Müsait olduğum vakitlerde bakacağım, cevap vereceğim. Evet. Şu anda ayrılık yaşayan arkadaşlarım için olası gelecekte, olası zamanda neler bekliyor? Bunlara bakacağız. Ben kartlarımı karıştırırken sessiz olmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Odaklanma açısından. Açılımın başladığı dakikayı aşağıda belirtiyor olacağım. Tıklayıp izleyebilirsiniz. Direkt oraya geçebilirsiniz.
Ve son kartımı karıştırıyorum. Karıştırıyorum değil, seçiyorum şu anda. Son kartımızı da. Evet, son kartımızı da seçtiğimize göre kartlarımızı açmaya ve açılımımızı yapmaya başlayabiliriz. Azize, Asılan Adam, Değnek Sekizlisi, Meditasyon, Tek Uçluluk, Tetikte Olmak, Şeytan, Yıkılan Kule, Değnek Kralı, Çiçeklenme, An be an ve Sessizlik. Arkadaşlar şimdi ayrılık yaşadığınız kişiyle alakalı sürecinize baktığımda şunu görüyorum. Uzunca bir zamandır sessiz kaldığınızı, beklemede olduğunuzu ve artık haberleşme ihtiyacı içerisine girdiğinizi, düşüncesi içerisine girdiğinizi burada bunu fark ediyorum. Uzunca bir zamandır aranızda bir iletişim olmuyor olabilir. Ne siz bir şey yazıyor, ne siz iletişime geçiyor, ne de karşı taraf bir şey yazıp arayıp iletişime geçme durumunda bir kopukluk olduğunu görüyorum. Yani bu ilişki gerçekten e, uzunca bir zamandır iletişimsiz kalınarak bitmiş olabilir. Şimdi bu ayrılık yaşadığınız kişiyle aniden bir bitiş yaşamış olabilirsiniz. Çünkü burada ben kule kartını görüyorum. Bu kule kartı aniden bir olayla birlikte aniden biten şeyleri temsil eder. Sizin ilişkinizde de aniden bir olay patlamasıyla birlikte e, konuşmanızın ve iletişiminizin kopmuş olduğunu burada söylemek istiyorum. E, şu anda aslında güncel enerjilere baktığımda her iki kişi de iletişime geçme konusunda aslında istekli olduğunu görüyorum. Çünkü burada Azize e, dişil enerjiyi temsil ediyor. Bu tarafta da değnek kralı e, eril enerjiyi temsil ediyor. Ben burada baktığımda eril enerjinin bir şeytan kartıyla birlikte size karşı bu sevgiye ve ilişkiye karşı bir bağlılık çalıştırdığını arkadaşlar ben burada söyleyebilirim. Evet, bu ilişki aniden bitmiş. Belki de çok e, sert konuşmalar geçti aranızda. Belki de hiç sert konuşma olmadan birden soğukluk girdi. Bu iki ihtimalle ben burada söyleyebilirim. Çünkü hem yıkılan kulem var hem de sessizlik kartım var. İki ihtimal de var. Ee, bir sürü arkadaşım bu videoyu izlediği için kendisine uyanı e, alabilir. Şimdi bir diğer konuya baktığımda dişil e, Enerji tarafına bakmadan önce ilk baş enerjiyi yorumlayayım. E, eril enerjiyi yorum, yorumlayayım. Eril enerji arkadaşlar bu aralar size karşı duyguları, sevgisi, özlemi belki de yükselmiş olabilir. Bu konularda bir artış yaşadığını, yaşamış olabileceğini güncel enerjide kartlarıma baktığımda bana söylüyor. Onun dışında sizden kopamadığını, size hala bir bağlılık çalıştırdığını, belki de aşkın yerine artık e, sıkıntılı, e, ruhsal olarak sıkıntılı bir sürecin aldığını burada görmekteyim. Şeytan kartıyla birlikte bu ayrılık sonrasında eril enerji belki de kötü alışkanlıklara yönelmiş olabilir. Sigara tüketimi, alkol tüketimi, belki de kendi vücuduna iyi gelmeyecek bir takım kötü alışkanlıklara yönelmiş olabilir. Bırakması gereken bir takım kötü alışkanlıkları var. Onun dışında size karşı da bir bağlılık, bir bağımlılık çalıştığını, çalıştırdığını burada söyleyebilirim. Ee, sizden hala kopamıyor. Ne kalbi kopabiliyor ne de düşünceleri kopabiliyor. Oldukça aslında sıkıntılı bir ruh halinde. Kendini yıkılmış bir aslında bina gibi hissediyor. Kendini yerle bir olmuş gibi hissediyor. Çünkü bura, bu aralar size sevgisi fazlasıyla, özlemi fazlasıyla yoğunlaşmış. Hem sizi özlerken hem de bu konuşamama süreci, bu ayrılık süreci onu çok fazla güncel enerjide yoruyor olabilir. Evet, bunca, bunca ateş, bunca kalbinin kıpırtısı ve bunca özleme rağmen bu sessizlik içerisinde debelenip durmasından e, mütevellit aslında kalbinin bir tarafı da şöyle söylüyor. E, bu ilişkinin belki de her anında mutluydum. Belki de Belki de ben bunu kontrol etme aşamasında e, sıkıntılar yaşadım ve bu sorunları halletme konusunda bir düzelme, bir fikir değiştirme, kendi yönümü ve dönüşümümü hazırlama sürecinde ne yapabilirim? Aslında kendimi nasıl iyi hissedebilirim ve bu iyi ilişkiyi iyi bir yöne çekebilirim gibisinden düşünceleri olabilir. Aslında an be an kartıyla birlikte sizi düşündüğünü, önceki ilişkisinde yani sizinle birlikte neler yaşadığını, eril enerjinin ben burada düşündüğünü ve bu aslında olayları anlamaya çalıştığını, hatalarını anlamaya çalıştığını, belki de size söylediği kelimeleri, sizinle birlikte güzel geçirdiği günleri hatırladığını ve bu aralar böyle dönüp durduğunu, kafasında dönüp durduğunu ben fark ediyorum arkadaşlar. Bir çiçeklenme kartıyla birlikte aslında güncelde bulunduğu sessizlik ruh halinden çıkmak istediği, belki de bu ilişkiyi yeniden yapılandırma ve dönüştürme aşamalarını kendi ruh hali ve hayallerinde böyle e, hayal ettiğini söyleyebilirim. Sizi düşünüyor ve sizinle alakalı fikirlere yön veriyor olabilir. Bu dönüşüm için ne yapabilirim diye. Şimdi dişil enerji tarafına baktığımda şunu söyleyebilirim. Dişil enerjide bir bekleme potansiyelinde, yani potansiyelinde demeyelim, e, durumunda Eril enerjide durumunda. Birinde sessizlik kartı, diğerinde asılan adam kartı. İkisi de bekliyor, ikisi de birbirine haber göndermiyor. Fakat ikisi de konuşmak istiyor. Burada eril enerji konuşmak istediğini değnek kralıyla bana haber veriyor. Burada da değnek sekizlisiyle dişil enerjinin eril enerjiyle bir iletişim içerisine girmek istediğini burada görüyorum. Şimdi bu ilişkide dişil enerji bir şeyleri veren taraf, ilgi gösteren taraf, seven taraf, belki de bir şeyleri öğreten taraf, bir anaçlık duygusuyla bu ilişkiyi yönlendirmiş olabilir. Bu videoyu izliyor, izleyen kişiler dişil enerjilerse siz bu ilişkide daha çok veren taraf, öğreten taraf, bak şöyle yapma, böyle yap, bak şöyle yapalım, bak şunu yaparsan daha iyi olur gibisinden fikirler vermiş olabilir ve genellikle eril enerji size fikir danışması e, mümkün olabilir. Yani size daha çok fikir danışan e, kısım, kişi eril enerji, sizde yön veren, eğiten, öğreten kişi olduğunuzu, yani dişil enerji olduğunuzu burada söyleyebilirim. İki tarafta bekleme halinde, iki tarafta birbirine bir şey yazmıyor. İki tarafta aslında konuşmak istiyor, birbirlerini özlemiş ama e, düşünce var, hareket yok. Şimdi ortak kartlara baktığımda Osho'lar bana diyor ki bu aralar istediğini çağırma konusunda beynini eğitebilirsin. Yani düşüncelerini olumlu yönde düşünürsen belki de e, bu evrene gönderdiğin olumlu mesajlar güzel bir yönde sana geri dönüşü olabilir şeklinde bir açılım, e, konuşma yapabilirim. Şimdi bir diğer kısma baktığımda bana burada diyor ki Osho kartlarım, bu aralar tetikte ol. Yani tetikte olduğun zaman aslında, çok pardon, kulaklığımda bir sıkıntı oldu, ona baktım. Tetikte olduğun zaman aslında sana güzel bir şeyler gelebilir diyor. Arkadaşlar bu videoyu izleyen dişil veyahut da eril enerji hiç fark etmez. Ortak enerjide şöyle bir şey var. Tetikte olmanız lazım. Yani bu aralar size bir mesaj, bir gönderi, belki de direkt mesaj gelmeyebilir ama sizi özlediğine dair e, bir harekette bulunabilir. Bunu size söyleyebilirim. Yani bir, bir ışık yakabilir size arkadaşlar. Bunu dikkatle e, takip etmenizi, tetikte olmanızı kartlarım bana söylüyor. Şimdi ben bir de bu videoyu izleyen kişi için tavsiye ve karşı taraftan bir adım gelecek mi buna bakacağım. Çok pardon. Oo, kartlarım fırladı. Evet. Bu videoyu izleyen kişi için bir tavsiye istiyorum. Güzel bilgiler almaya, en doğru bilgileri almaya ve aktarmaya niyet ediyorum. Üç tane tavsiye.
Tavsiye istiyorum. Bu videoyu izleyen arkadaşıma ne yapması gerekiyor? Beklemeli mi, beklememeli mi? Bir de karşı tarafa bakalım arkadaşlar. Adım atmayı düşünüyor mu? İzleyen kişinin aklındaki kişi. Bu ayrı olduğumuz süreç boyunca adım atmayı düşündün mü? Ve şu anda güncel enerjide adım atmayı düşünüyor musun? Olası gelecekte adım atacak mısın? Tamamdır. Bu videoyu izleyen arkadaşıma tavsiye açıyorum şöyle. Ve aklınızdaki kişi adım atmayı düşünüyor mu? Evet arkadaşlar, ilk olarak adım atmayı düşünüyor mu kısmından başlayacağım. Aklınızdaki kişi şu anda arkadaşlar çok fazla kararsız. Yani ne yapacağını bilmiyor. Ayrıca ruh halinde bir küskünlük enerjisi var. Yani her şeye küsmüş, hayattan soğumuş, canı bir şey yapmak istemiyor. Ayrıca burada sevgi göstermede de bir sorun yaşıyor. Yani para dörtlüsü geldi. Para dörtlüsü sevgiyi gösterme, cimrilik kartıdır. Para, para konusunda baktığımızda e, parayı elinden çıkarmak istemeyen bir insanı temsil eder. Burada ise sevgisini vermek istemeyen bir insanı temsil ediyor. Aşk açılımı için yaptığım için. Burada arkadaşım aklındaki kişi şunu diyor bana: ben gittim, bu ilişki bitti, ben sorumluluk almak istemiyorum. Ben şu anda kararsızım diyor. Yani burada adım atmakla alakalı bir kart gelmedi. Tam tersine nedense çok olumsuz kartlar geldi. Böyle olsun istemezdik tabii ki de ama aklınızdaki kişi gelmeyeceğini, küskün bir enerjide olduğunu, canının sıkkın olduğunu, bu ilişkinin gerçekten bittiğini ve sizin ondan gittiğinizi düşünüyor. Ayrıca burada sorumluluktan kaçan, sorumluluk almak, almak istemeyen bir insan var. Bu sorumluluk almak istememesinin sebebi de aslında tembellik çalıştırması ve sizin e, ondan gittikten sonra gayet güçlenmeniz, özgüvenin, özgüveninizin yerine gelmesi, belki de değişmeniz, dönüşmeniz.
İşte bu durumda da sizin bu şekilde değişiminizi ve dönüşümünüzü gören aklınızdaki kişi gelmek istemiyor. Çünkü aslında buna cesaret edemiyor. Cesaret edemiyor ve size sevgisini belli etmek istemiyor. Adım atacak mı dediğimde arkadaşlar yakın olası gelecekte, yani yakın zamanlarda iki hafta üç haftaya aklımdan geçirip açmıştım. iki ve üç hafta içerisinde tekrar bir adım gözükmüyor. Şimdi size tavsiye kısmına baktığımızda asıl önemli olan kısım, siz bu ilişkide beklemeli misiniz, beklememeli misiniz? Arkadaşlar burada baktığımda size de para dörtlüsü geldi. Bakın, iki kişiye de tavsiye, yani tavsiye değil, adım atacak mı? Hayır. Ve aslında gelirse de siz de ona aslında pek de e, güzel bir cevap verebileceğinizi buradan görmüyorum. Çünkü aslında siz de bıkmışsınız sanki sizin bu bekleme sürecinden ve artık hani tükenme, tükenme durumuna gelmişsiniz ve diyorsunuz ki bitti. Bu ilişkide bir sürü sıkıntı yaşadım. Belki de artık toparlanamayacak bir noktaya geldik. Bu ilişkiyi yola sokamayacağız. Yani aslında çok sevseniz bile burada ben sizin arkadaşlar maske taktığınızı, asla duygularınızı belli etmediğinizi, karşı tarafla ve siz de aynısınız aslında. İkiniz de çok sevseniz, özleseniz bile asla geri dönemeyeceğinizi, bu ilişki için adım atamayacağınızı, belki de egonuzu yenip bu ilişki için bir olamayacağınızı görüyorum. Şimdi bu ego durumu, arkaya dönüp sevgisini göstermeme, bakma ama sevgi gösterme, adım atma konusunda da hiç bir şey yapmayan e, enerji için ne yapmanız lazım? Arkadaşlar enerjinizi bu insandan, bu kişiden eğer size iyi gelmiyorsa çekmeniz lazım diyor. Öğrenmeniz lazım diyor. Aslında e, birazcık yalnızlığı, birazcık size iyi gelmeyen insanlara çok fazla ödün vermekten kaçınmanız lazım diyor. Bu süreç sizin bir tekamül süreciniz. Bu tekamül sürecinde arkadaşlar bir şeyleri öğrenmeniz gerekiyor. Evet, belki de çok canınızı sıkacak bir takım sıkıntılı olaylar yaşadınız. Belki de gerçekten günleriniz çok e, duygusal anlamda böyle üzüntülü ve olumsuz düşünceler akıyor gidiyor günleriniz içerisinde ve canınız bir şey yapmıyor, yapmak istemiyor. Ya da şunu söylüyor olabilirsiniz: neden benim düzgün bir ilişkim olmuyor? Bu kişiyle neden bir türlü yola giremedik? Neden sürekli ayrılıp barıştık ve sonunda bitti bu ilişkimiz diye düşünüyor olabilirsiniz. Arkadaşlar ruh hallerinize hakim olun. Ee, bu söylediğim olumsuzlukları eğer ki hayatınızda barındırıyor ve sürekli kafanızda bu düşünceler geçiyorsa ruh halleri hakimiyeti kartımla birlikte bir şeyleri artık enerjinizi güzel yöne çevirmeyi öğrenmeniz lazım arkadaşlar. Enerji kartım, öğrencilik kartım ve ruh halleri hakimiyeti. Eğer ki arkadaşlarım tam şu anda söyleyeceğim şeyleri yaparsanız size yeni bir teklif geliyor. Ama yepyeni, şu anki hayatınızda ayrıldığınız kişiden değil başka bir kişiden bir arkadaşlar aşk teklifi geliyor. Bunu da gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Çünkü enerji çok net geldi.
Şimdi söylüyorum ne yapmanız gerektiğini arkadaşlar kısa bir şekilde. Enerjinizi olumsuzluklara değil arkadaşlarım, olumlu yöne. Ben almam gerekeni aldım bu ilişkide. Belki de bu ilişkinin yaşamamın sebebi, bu ilişkiyi yaşamamın sebebi benim bir şeyler öğrenmemdi. Benim bir sonraki ilişkiye hazırlanma sürecimde. Tamam, ne yaşadıysam yaşadım, kabulleniyorum. Artık hayatın pozitif, olumlu yönlerine dönüyorum kısmına bakmanız lazım arkadaşlar. Olumsuz ruh hallerinden kaçınmanız ve bundan kurtulmanız lazım ki kurtulduğunuz zaman arkadaşlar altı vakit veriyorum. Çünkü burada değnek altılısı kartını görüyorum. altı vakit sonra belki de altı gün, altı ay, en fazla altı ay. Bu aslında aslında pek de önemli değil biliyor musunuz arkadaşlarım? Burada ben zaman vermem. Çünkü aslında zaman sizin kendinizi dönüştürdüğünüz andan itibaren başlayacak. Siz kendini değiştirdiniz, değiştirdiniz, değiştiremediniz arkadaşlar. Böyle bu olumsuzluk, olumsuzluklar içinde debelenip duracaksınız. Arkadaşlarım kendinize iyi davranın. Kendinize güzel şeyler söyleyin. Olumlamalar yapın. Bir işle meşgul olun. Canınızın sıkkın olduğu vakitlerde kafanızı dağıtmak için bir işle meşgul olun. Kendinizi donanımlı, kültürlü bir hale getirin. Kendinize iyi gelmeyi öğrenin arkadaşlarım. Yalnızken de mutlu olmayı, tek başına da mutlu olmayı, onun dışında da aslında hayatınızda ne kadar e, size üzecek durumlar olsa da bu üzecek durumların arasından şöyle geçip de ben neyle mutlu oluyorumu öğrenebildiğiniz zaman size yepyeni bir aşk geliyor arkadaşlarım. Tavsiye olarak da bunu söyleyebilirim. Beni izlediğiniz için, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, arkadaşlarım şu anda açıklamalar kısmında tekrardan benden özel açılım almak isteyenler için bir e, mail adresimi bırakıyorum oraya. Oraya tıklayıp bakabilirsiniz arkadaşlarım. Ve yüzde elli indirimdeyim Ramazan ayı içerisinde. Fiyat bilgilendirmesi benden alabilirsiniz. Hemen geri dönüş yaparım. E, videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.